Los Angeles havaalanında iki hostes Jenny ve Paula uçağa geç kaldıkları için takside aceleyle hazırlanır. Havaalanına varınca aceleyle uçağı hazırlarlar ve pilotla karşılaşırlar. Pilot grip olduğunu ve bunu köpeğinden kaptığını söyler. Son günlerde sokaktaki köpeklerin garip davrandığından bahseder. Daha sonra kaptan gelir ve yaklaşan fırtına konusunda uyarı yapar. Uçak hazırlanır ve Jenny yolcuları almaya başlar. İlk yolcu huysuz bir genç olan George'dur. Bev, Parkinson hastalığı yüzünden hareket edemeyen ve konuşamayan eşi Doktor Kingston ile birlikte gelmiştir. Ordu hemşiresi Sheila uçmaktan oldukça gergindir. Louise ise kedisiyle birlikte gayet sakin görünür. Uzun boylu Ralph ve anaokulu öğretmeni Henry gelir. Henry yanında bir kafes dolusu fare getirir ama bagajda yer kalmaz. Ralph yardım etmeye çalışırken farelerden biri onu ısırır. Sonunda kafes kargo bölümüne yerleştirilir. Tüm yolcular uçağa biner. Bazıları tıpkı pilot gibi grip belirtileri gösterir. Uçak Kansas City'ye doğru havalanır. Emniyet kemeri ışığı söndüğünde Jenny ilgilenmekle sorumlu olduğu George'a yaklaşır. George, anne babasının boşanmasından beri tek başına uçtuğunu söyler. Bu sırada yolculardan Nile cep telefonuyla konuşur. Jenny onu uyarır ama dinlemez. Henry müdahale eder. Ancak tartışma çıkar. Neyse ki Jenny araya girer ve Nile'a kurallara uymazsa tutuklanacağını söyler. Uçuş devam ederken pilotun gribi giderek kötüleşir. Kaptan endişeyle onun durumunu sorar. Kısa bir süre sonra Henry haberleri izlerken Los Angeles'ta bir apartmanın hastalık kontrol merkezi tarafından kuşatıldığını öğrenir. Bu sırada Ralph kendini kötü hissetmektedir. Baş parmağındaki ısırık izine bakarak Jenny'den su ister. Jenny onun garip bir şekilde oturduğunu fark eder ve yanına gittiğinde Ralph aniden kusarak Jenny'yi baştan aşağıya batırır. Ağzından köpükler çıkarken bağırarak uçaktan inmek ister. Hostesler onu sakinleştirmeye çalışır. Kimse yerdeki kusmuktan yiyen kediyi fark etmez. Jenny, Ralph'ı Paula'ya bırakır ve üstünü temizlemeye gider. Ancak tam o anda Ralph koridorda koşarak Jenny'yi yere iter. Kokpit kapısına saldırarak kapıyı yumruklamaya başlar ve pilotlardan uçağı durdurmalarını ister. Wilsey prosedür gereği kapıyı kilitlerken Kaptan Forrest telsizle durumu kuleye bildirir. Henry, Ralph'ı durdurmaya çalışır ama kolayca etkisiz hale getirilir. Aynı şekilde George da onu durduramaz. Bunun üzerine Preston, George, Paula ve Sheila Henry'e katılarak Ralph'ı yere yatırır ve sonunda bayıltmayı başarırlar. Ellerini plastik kelepçelerle bağlarlar. Olaydan sonra Sheila kimsenin yaralanmadığından emin olur. Jenny ise moral olarak çöker. Paula'ya dönüp acil bir durumda işe yaramadığını söyler. Tam o sırada Captain Forrest anons yapar. Kuleden iniş izni verilmiştir. Herkes koltuklarına dönmelidir.
Uçak sert bir şekilde sarsılmaya başlar. Hostesler yolculara başlarını öne eğmelerini söyler. Bu sırada Ralph'ın bedeni yerden kayarak başını vurur. Jenny ve Paula onu bir koltuğa taşımaya çalışır. Paula emniyet kemerini takmaya uğraşırken Ralph uyanır. Gözleri kıpkırmızıdır. Paula'ya saldırarak burnunu ısırır ve ağır şekilde yaralar. Ralph tamamen delirmiştir. Yolcular yeniden güçlerini birleştirip onu tuvalete kadar sürükler ve kapıyı kilitleyip dışarı çıkarlar. Uçak sonunda yere indiğinde Shayla acil ilk yardım çantasını alır ve Paula'ya şok geçirmemesi için ilaç verir. Ardından yüzüne bir fular sarar. Ancak kadın çok kan kaybetmektedir ve derhal hastaneye gitmesi gerekir. Forrest, yer kontrolün onlara hala beklemelerini söylemesine sinirlenir. Durumu bildikleri halde müdahale etmemelerine öfkelenir ve kuralları çiğneyerek boş bir kapıya inmeye karar verir. Neyse ki bagaj görevlisi Ed uçağın geldiğini fark eder ve tam zamanında kapıyı açar. Forrest ve Wilsey, Ralph'ı kilitledikleri tuvaletin kapısını tutarken diğer yolcular panik içinde uçağı terk eder. Ancak Bev ve Kingston hareket edemedikleri için yardım bekler. Ed grubu yönlendirir ve onları kapının diğer ucuna götürür. Fakat kapı kilitlidir ve telsizle yaptığı çağrılara kimse cevap vermez. Mecburen personel giriş kapısından geçerek havaalanının hazırlık alanına girerler. Merdivenlerden inip diğer çıkış kapılarına ulaşan Ed büyük bir şaşkınlık yaşar. Bütün kapılar kilitlidir. Böyle bir şeyin olması imkansızdır. Elektrik panosunu kontrol ettiğinde durumun acil karantina olduğunu fark eder. Tüm hareketlerinin güvenlik kameralarından izlendiğini söyler. Çünkü sistem hala aktiftir. Ne yapacaklarını tartışmaya başlarlar ama aniden yankılanan siren sesleri konuşmayı böler. Pencereden dışarı baktıklarında ambulanslar ve polis arabaları görürler. Fakat kısa süre sonra pencerenin üzeri metal panellerle kapatılır. Ardından bir ses duyulur. Grup karantinaya alınmıştır ve yardım gelene kadar beklemeleri gerekmektedir. Yolcular panikle ailelerini arayıp durumu anlatır, sonra da sinirlerini Jenny'den çıkarırlar. Onu havayolu şirketinin temsilcisi gibi görüp bağırmaya başlarlar. Jenny kendini savunamaz ama Shayla araya girerek sessizliği bozar. Valizinde Paula'nın birkaç saat daha hayatta kalmasını sağlayabilecek bir tıbbi çanta olduğunu söyler. Jenny, Ed ve birkaç yolcuyla birlikte Shayla'nın valizini bulmak için uçağa geri döner. Tam o sırada elektrikler kesilir. Ed, el feneriyle onlara yol gösterir. Uçağa döndüklerinde Wilsey ve Forrest ortadan kaybolmuştur. Jenny tuvaleti açtığında her yerin kana bulandığını görür ve dehşete kapılır. Bu sırada Preston dizüstü bilgisayarını almak için hareket ederken yalnız oturan Kingston'a çarpar. Diğerleri ne olduğunu sorunca Kingston gözleriyle yerde duran ve diş izleriyle parçalanmış plastik kelepçeleri işaret eder. Ed, halının altını keserek bagaj bölümüne açılan kapağı bulur. Jenny, Shayla'nın tıbbi çantasına ulaşırken Nile valizinden bir silah çıkarır. Jenny bagaj bölümünden çıkarken etrafa bakar ve Preston'un dizüstü bilgisayarının kana bulanmış olduğunu görür.
Koridorun sonunda Wilsey dört ayak üzerinde hırlayarak ve kanlar içinde koşmaktadır. O anda enfekte olmuş Forrest, Jenny'nin arkasından saldırır. Adamlar hemen yardıma koşar ama yumrukların hiçbir etkisi olmaz. Bunun üzerine Neil silahını çekip Forrest'ı vurur. Ancak bu sırada kaptanın kanı Neil'ın yüzüne sıçrar. Grup hemen oradan kaçar. Koridora vardıklarında Kingston tekerlekli sandalyesinden düşmüştür, Preston ise boynundaki derin ısırıkla baygın halde yatmaktadır. İleride Jenny ağlayan Bev'i bulur. Kadın yardım ister gibi görünür ama aniden dönüşüp saldırır. Jenny hızla kaçar, diğerleri de kapıyı kapatıp Bev'i içeride kilitler. Grup tekrar diğerlerinin yanına döner. Sheila, Paula'nın yaralarına bakmak için elinden geleni yapar. Suzanne, Neil'ın yüzündeki kanı siler ve tüm bu karmaşanın içinde ikisi kısa bir an bulup birbirlerini öper. Henry ve Ed, Bev'in tekrar içeri girmemesi için kapının önüne eşyalar yığar. Jenny etrafa bakarken yerde kan damlaları fark eder ve bunların nereden geldiğini düşünür. Sonunda sinirleri iyice gerilir. Herkese susmalarını söyler ve kaptan öldüğü için artık komutayı kendisinin devraldığını ilan eder. Sheila bunun bilinen hiçbir hastalığa benzemediğini söyler. Jenny de haberlerdeki karantinaya alınan binayı hatırlar. Orada da aynı şey yaşanmıştır. Tam o sırada Kingston'ın yanına kırmızı gözlü bir fare yaklaşır. Adam konuşamadığı için sadece mırıldanır ama kimse anlamaz. Fare bir anda başının üstüne düşer ve onu ısırır. George hemen müdahale edip fareyi uzaklaştırır. Erkekler fareyi bir kovaya kapatırken Sheila Kingston'ın yarasını temizler. Daha sonra grup dönüşme ihtimaline karşı Kingston ve Paula'yı bir sandığın içine kilitlemeye karar verir. Ed eldiven giyerek fareyi yakalar ve bacağında küçük bir etiket olduğunu fark eder. Bu, farenin bir laboratuvardan kaçtığı anlamına gelmektedir. George, Henry'nin getirdiğini söyler çünkü kafeste kısa kuyruklu fareler değil, uzun kuyruklu fareler gördüğünden emindir. Henry suçlamayı reddeder. Jenny onu bir kenara çekip gerçeği itiraf etmesini ister ancak Henry yemin edercesine hiçbir fare getirmediğini söyler. Güvenlik kontrolünden laboratuvar farelerinin geçemeyeceğini hatırlatır. İkisi birbirine sarılıp biraz olsun sakinleşmeye çalışırken aniden Ralph karanlıktan fırlayıp Jenny'nin üzerine atlar. Henry onu durdurmaya çalışsa da işe yaramaz. Çığlıkları duyan diğerleri hemen koşup gelir. Hep birlikte Ralph'ı hortumla boğarak etkisiz hale getirirler. Tam o anda Ed'in telsizinden bir mesaj gelir. Hastalık kontrol merkezi nihayet havaalanına ulaşmıştır. Herkes kapıya doğru toplanır fakat dışarı çıkarılmak yerine içeriye dört görevli girer. Silahlarını doğrultup grubu kontrol altına alırlar. Fareyi ve Nile'ın silahını alırlar. Ardından Paula'ya bir iğne yaparlar. Yolcular panikle neler olduğunu sorsa da görevliler sadece prosedür diyerek cevap verir. Kısa süre sonra diğer yolculara da aynı enjeksiyonu yaptırmak isterler. Herkes tereddüt ederken Louise gönüllü olur.
Ancak tam iğne yapılacakken kedisi birden boynuna atlayıp onu ısırır ve kaçar. Bir görevli silahını çekip ateş eder ama hiçbirini isabet ettiremez. O anda Kingston da dönüşüm geçirir ve görevlinin üzerine atlayarak onu ısırır. Diğer ajanlar hemen ateş açar ve Kingston'ı öldürür. Ardından yaralı arkadaşlarını dışarı taşımaya çalışırlar. Ancak kapı kilitlenmiştir. Kapıya ateş edip açarlar ve dışarı koşarlar. Polis ekipleri dışarıda hemen ateş açar. Hepsi vurulur, yalnızca bir ajan bacağından yaralı halde kurtulur. Grup hayatta kalan bu ajanı içeri sürükleyip kapıyı kapatır. Tam o sırada dışarıdan gelen enfektelerin kükremeleri duyulur. Sesler giderek yaklaşırken herkes korku içinde en yakın konteynerin içine girip saklanır. Susan, Neil'ın ağzından köpükler çıktığını fark edince duraklar. Diğerleri onu zorla konteynerin içine çeker. Neil'ın da enfekte olduğunu açıklarlar. Kapıyı kapattıktan sonra Shayla yapılan enjeksiyonların hepsinin farklı renklerde olduğunu fark eder. Yani görevliler herkese aynı ilacı değil, farklı maddeler enjekte etmiştir. Henry gizlice bir silah aldığını söyler ve silahı memura doğrultarak bildiklerini anlatmasını ister. O anda adam gerçeği itiraf eder. O, hastalık kontrol merkezinden değil, kimyasal biyolojik yurtiçi terör örgütü adlı gizli bir birimdendir. Bu kurum, İç Güvenlik Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmaktadır. Birkaç saat önce Los Angeles'taki karantinaya alınan binaya ekip göndermişlerdir. Ancak içeri giren hiç kimse geri dönememiştir. Çatı katında bir tarikat tarafından kurulmuş gizli bir biyoterör laboratuvarı bulmuşlardır. Oradaki bilim insanları enfeksiyondan kurtulan tek bir kişiden yola çıkarak bir tedavi geliştirmeye çalışmış ancak bu çabaları virüsü daha da güçlendirmiştir. Yani memurun anlattığına göre bu uçaktaki grup aslında bir sonraki insan deneyi olacaktı. Memur farelerin bu hastalığı taşıdığını doğrular. Ardından Henry'nin elinden silahı alır ve kimse ne olduğunu anlayamadan intihar eder. Nika bu olay karşısında sinir krizi geçirir. Ed bir anda önemli bir şeyi hatırlar. Terminal eski bir drenaj tüneli nedeniyle zaman zaman su baskınına uğramaktadır. Eğer bu tüneli bulabilirlerse oradan kaçma şansları vardır. Konteynerin tepesindeki açıklıktan Wilsey belirir ve Ed'in elini yakalar. Henry ateş etmeye çalışır ama şarjörde mermi yoktur. Ed, George'a seslenir ve konteyneri kaldıran düğmeye basmasını ister. Konteyner yükselir ve Wilsey metal kirişe sıkışarak ezilir. Grup hemen konteynerden çıkar. Ed önden yolu gösterir ancak Jenny bir şey fark eder, Henry ortalarda yoktur. Nika en arkada yürürken aniden karanlıktan bir şey onu yakalar ve sürükleyip götürür. Grup merdivenlere doğru koşar. Bu sırada Henry gizlice bir çantadan yeni bir silah çıkarır. Koşarken Jenny takılır ve yere düşer. Tam o anda önünde tamamen dönüşmüş olan Paula'yı görür. Arkadaşının artık kurtarılamayacağını anlayan Jenny eline bir İngiliz anahtarı alır ve onunla savaşır. Uzun bir mücadelenin sonunda Paula'yı platformdan aşağı iter, onu öldürmek zorunda kalmıştır.
Grup nihayet bir ofis odasına ulaşır. Burada terminalin planlarını bulurlar. Haritada bir duvarın arkasından drenaj tüneline çıkış yolu olduğunu görürler. Bu sırada George gizlice Henry'nin çantasını karıştırır ve içinde laboratuvar deney kayıtları bulur. Ayrıca gizemli metal bir kutu da vardır. Tam o anda Suzanne ve Neil ortaya çıkar ve saldırmaya çalışır. Ancak Henry geri döner ve ikisini de son anda vurur. Ed, Henry'nin kolundaki ısırık izini fark eder. George fırsattan yararlanıp kutuyu açar. İçinde bir sürü ilaç ve bir enjektör bulur. Henry sonunda her şeyi itiraf eder. Fareleri gerçekten o getirmiştir ve o da memurun bahsettiği tarikatın bir üyesidir. Amaçları her geçen gün daha da yıkıcı ve vahşi hale gelen insan ırkını gezegenden tamamen temizlemektir. Henry Jenny'yi öldürmekle tehdit eder ve George'dan panzehiri ister. Ed onu durdurmak için üstüne atlar ancak Henry tetiğe basar ve Ed oracıkta ölür. Diğerleri korkudan geri çekilir ve Henry'ye panzehiri verir. Henry kendi yarasından akan kanla ilacı karıştırır ve bunu gözüne enjekte eder. Ardından grubunun güvenlik dahil birçok kurumun içinde gizli destekçileri olduğunu, bu sayede fareleri havaalanı kontrolünden geçirebildiğini açıklar. Artık gitmeye hazırdır ve George'u rehine olarak yanında götürmek ister. Jenny onu durdurmaya çalışır ama Henry onu yere savurur. Haritaları ve çocuğu alarak oradan kaçar. Jenny sersemlemiş haldedir. Bu yüzden Shyla önce dışarı çıkar. Birkaç dakika sonra Jenny de dışarı çıkar ama bu kez enfekte olmuş Preston'la karşılaşır. Aralarında bir kovalamaca başlar. Preston neredeyse onu yakalayacakken Jenny güçlü bir tekmeyle onu uzaklaştırır. Ardından onu bir makinenin içine çeker ve kapağın ağır metal parçasıyla kafasına defalarca vurur ve Preston oracıkta ölür. Jenny, George'u bulmak için aramaya devam eder. Ancak koridorda dönüşmüş Nika'yı görünce yönünü değiştirir. Başka bir odaya girdiğinde Shyla ile karşılaşır. Shyla, ölen görevlinin termal gözlüğünü bulmuştur. Gözlüğü Jenny'ye verir ve ısırıldığını itiraf eder. Jenny'ye George'un peşinden gitmesini, kendisinin zaman kazandıracağını söyler. Shyla, kalan enfekteleri oyalamak için salona döner ve bağırarak dikkatlerini çeker. Yaratıklar birkaç saniye içinde üzerine atılır ve onu parçalar. Jenny, Henry'nin açtığı tünel deliğini bulur ancak Louis tarafından yakalanır. İngiliz anahtarıyla vurup onu bayıltır. Duvarların arasındaki dar geçitte ilerlerken termal gözlükle kan izlerini takip eder. Laboratuvar fareleri sandığı küçük gölgelerin sıradan fareler olduğunu fark eder. Kan izleri onu Henry'nin gömleği, planlar ve drenaj tüneline inen merdivene götürür. Aşağıda George'u görür. Çocuk, panzehirin işe yaramadığını ve Henry'nin de dönüştüğünü söyler.
Jenny uyarıyı dinlemez. İnerken Henry karanlıktan fırlayıp saldırır. Gözlüğünü düşürür ve yere savrulur. George silahı alıp Henry'yi vurur. Jenny ise İngiliz anahtarıyla son darbeyi indirerek onu öldürür. Tünelden alevler yükselir, terminal yakılmaktadır. Çıkış kapanmıştır ama Jenny bir bagaj tüneli bulup kapağı kırar. George'a gözlüğü verip önden git der. Patlamalar arasında ilerlerken Jenny enfekte olmaya başlar. George onu bırakmak istemez, o da sırf çocuğun kurtulması için yürümeye devam eder. Sonunda çıkışa ulaşırlar ancak önleri demir parmaklıklarla kaplıdır. George aradan geçer ama dönüşmüş Jenny demirlerin ardından ona saldırır. Sığamadığı için durur, George ceketini çıkarıp kurtulur ve dışarı kaçar. George nihayet havaalanından kurtulur. Aynı anda Louise'in kedisi de dışarı çıkar ve şehre doğru gider. Virüs artık özgürdür.